Jötun diyarının en güçlü devi Hrungnir. Adının anlamı bile kavgacı olabilir. Bir gün Odin, sekiz bacaklı atı Sleipnir ile Jötunheim'a geldi. Hrungnir ise kendi atı Gullfaxi ile Odin'e yarış teklif etti. Yarış sonunda Hrungnir kendini Asgard'a kadar sürüklenmiş buldu. Orada misafir edildi ama haddini aştı. Çok içti, sarhoş oldu ve tanrılara hakaret etti. Bu noktada Thor ortaya çıktı. "Mızrağını indiririm" diyerek devin karşısına dikildi. Hrungnir o sırada silahsızdı. Bu yüzden tarafsız bölgede adil bir düello kararlaştırıldı. Ve o düello günü geldi. Thor'un efsanevi çekici Mjolnir, Hrungnir'in devasa biley taşıyla (whetstone) havada çarpıştı. İki silahın çarpışması sonucu biley taşı parçalara ayrıldı. Bir parça Hrungnir'in kafasını parçaladı ama bir parça da Thor'un kafasına saplandı. Hrungnir orada öldü. Ama Thor da devin yere düşen taş gibi bacağının altında kaldı. Thor kurtulamadı. Ta ki henüz üç günlük olan oğlu Magni, babası için dev bacağı yerinden kaldırana kadar. Peki sence Thor bu düelloyu kazanarak gücünü mü kanıtladı? Yoksa gerçek güç üç günlük bir bebeğin yaptığında mı saklıydı? Yorumlara yaz.